iki bin yirmi altı yılında, yani gelecek yıl temettü lideri hangi hisseler olacak? Bu konuyu bugün ele alacağım. Mavi Kivi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yatırım ve para kazanma yollarıyla ilgili videolar yapıyorum. Bu videoyu beğenerek kanala şimdi destek ol. Ben bu videoda sadece bir bakış açısından, temettü getirisi açısından firmaları değerlendirerek en yüksek temettü beklediğim üç hisseyi sizlerle birazdan paylaşacağım. Şampiyon hisselere geçmeden önce size bir hikaye anlatmak istiyorum. bin sekiz yüz elli beş yılında Amerika'nın Cleveland şehrinde John Rockefeller henüz on altı yaşındaydı. Bir muhasebe firmasında çalışıyordu. Haftalık dört dolar kazanıyordu. Çok az bir paraydı. Ama John her kuruşunu biriktiriyordu. John on sekiz yaşına geldiğinde sekiz yüz dolar biriktirmişti. Babası ona dedi, "Oğlum, bu parayla bir iş kur, ticaret yap, hızlı para kazan." Ama John farklı düşündü. Bir gün gazetede bir ilan gördü. Cleveland'da bir demiryolu şirketi hisse satıyordu ve her yıl temettü veriyordu. John düşündü, ben bu hisseyi alırsam her yıl yüzde on para kazanırım ve hiç çalışmadan hisse benim için çalışacak. John o sekiz yüz doları o şirkete yatırdı. Babası çok kızdı. "Sen delirdin mi? Hisse senedi kumar gibi. Bugün var, yarın yok. Sen ticaret yapacaktın" dedi. Ama John sakin kaldı. "Baba, bu kumar değil. Bu şirket her yıl temettü veriyor. Ben sadece bekleyeceğim. Her yıl yüzde on gelir alacağım" dedi. İlk yıl John seksen dolar temettü aldı. Babası şaşırdı. "Hiçbir şey yapmadın. seksen dolar geldi." John gülümsedi. "Evet baba. Hisse benim için çalıştı. İkinci yıl yine seksen dolar. Üçüncü yıl yine seksen dolar. Ama John o parayı harcamadı. Yeniden yatırdı. Daha fazla hisse aldı. on yıl sonra John'un o sekiz yüz doları beş bin dolara çıkmıştı. Artık her yıl beş yüz dolar temettü alıyordu. Hiçbir şey yapmadan sadece sabırla bekledi. John o gün öğrendi. Temettü sabır işidir. İnsanlar borsada hızlı zengin olmak istiyor ama zenginlik sabırla gelir. Şimdi iki bin yirmi beş yılına bakalım. iki bin yirmi beş yılı borsamız ve temettü bakımından çok kötü bir yıl oldu. Şirketlerin mali tabloları kötüleşti. Bunun doğal sonucu olarak şirketlerin temettü oranları da azaldı. Peki iki bin yirmi altı yılı nasıl geçer ve gelecek yıl hangi temettü hisseleri lider olur? Hadi birlikte bakalım. İlk olarak iki bin yirmi beş ile başlayalım. Beğenileriniz beni gerçekten çok motive ediyor. O yüzden hemen bu videoyu beğenin. Şimdi genel bir bakış atalım. iki bin yirmi beş yılına genel olarak baktığımda yüz altmış dört firma temettü vermiş.
Maalesef borsamızdaki firmaların sadece dörtte biri temettü vermiş. Bu gerçekten düşük bir rakam. Önceki yıllarda iki yüz firmanın temettü dağıttığı dönemler olmuştu. Bu yıl yüz altmışlara kadar düşmüşüz. Üstelik borsaya birçok yeni firma giriyor. Yeni halka açılmalar gerçekleşiyor ama temettü dağıtan firma sayısı artmıyor. Temettü konusunda firmalara baskı oluşturmamıza ihtiyaç var. Dahası temettü dağıtan bu firmaların da sadece yarısı Türk lirası bazında temettü tutarını yükseltmiş. Düşünsenize, ülkede enflasyon ne kadar yüksek, Türk lirasının durumu nasıl? Bu firmalar Türk lirası bazında bile temettülerini artırmamış. Yani bırakın enflasyonu geçmeyi, temettü miktarını T L cinsinden bile yükseltmemiş firmalar var. Sadece yarısı temettü veren firmaların sadece yarısı Türk lirası bazında artış yapmış. Yani borsamızda temettü konusunda ciddi bir farkındalık eksikliği mevcut. Hem firmalarda hem de yatırımcılarda. Ortalama getiriye baktığımda da bu sene temettü getirisi yüzde bir nokta altı. Önceki yıllarda ortalama yüzde ikiye ulaştığı olmuştu. Neyse, fazla uzatmayalım. Kısaca iki bin yirmi beş temettü açısından pek iyi bir yıl olmadı. Elbette bunun ana nedeni firmaların mali durumu. Döviz kurunun çok artmadığı bir ortamda birçok firma oldukça zorlandı. Özellikle temettü veren ve ihracata bağlı çalışan firmalar çok zorlandı. Sadece son dönem bilançosu biraz düzelme gösteriyor. iki bin yirmi beşte mali tablolar çok iyi gitmedi. Buna bağlı olarak temettüler düştü. İşte tam bu mantıkla böyle dönemlerde temettü yatırımcısı ne yapmalı? Bu tür herkesin borsadan soğuduğu, lanet olsun deyip çıktığı dönemler birer fırsat toplama zamanı. Bu zamanlarda toplayan temettü yatırımcıları hem hisse fiyatları düşük hem temettüler düşük. Herkes hisseleri düşük değerlendiriyor. Siz topluyorsunuz. İleriki yıllarda hisse fiyatı toparlandığında, firmaların karları düzelip tekrar yüksek temettüler verdiğinde, bugün düşükten alanlar için o temettüler o gün belki yüzde beş on değil, bugün alanlar için belki yüzde otuz, yüzde elli olacak. Bugünkü maliyetlerini çok hızlı geri alabilecek. Bu yüzden bu tür dönemler temettü yatırımcıları için tam bir biriktirme zamanı. Böyle dönemlerde herkes olumsuz konuşurken, diğer yatırım araçları yükselirken siz temettü yatırımcıları olarak üzülebilirsiniz. Psikolojiyi kontrol etmek gerçekten zor ama psikolojiyi kontrol edenler zaten borsada orta vadede kazanıyor. Sizlerin de psikolojiyi kontrol etmenize destek olmak için, motivasyonunuzu yükseltmek için de bu tür içerikler hazırlıyorum. Bu nedenle de şimdiden iki bin yirmi altıya hazırlık olarak iki bin yirmi altıda hangi hisseler en fazla temettü verir bu videoda inceliyorum. Evet, hadi iki bin yirmi altıya geçelim. Öncelikle iki bin yirmi altı için beklentim ne? Elbette bugünden çok daha iyi bir borsa bekliyorum. Bunun temel nedeni de faiz düşüşleri. Faizler hala çok yüksek. İnsanlar parayı borsaya yatırmak yerine faizde tutmayı tercih ediyor. O faizden çıkacak paranın elbette bir kısmı borsaya girecek. Borsa canlanacak. Sadece para girişi değil. Ülkemizdeki firmaların çoğu borçla çalıştığı için faiz onları doğrudan etkiliyor. Faizlerin düşmesi bu firmaların daha kolay borçlanmasına, borcunu daha rahat ödemesine yol açacak. Böylece hem mali tablolar hem de karlılıklar yeniden gelişecek diye düşünüyorum. Sadece faiz düşüşleri değil, son dönemlerde gelen mali tablolarda zaten bu değişimi önceden görmeye başladık. Mali tablolarda iyileşmeler mevcut. Bir süredir zarar edip son dönemde kar açıklayan firmalar var. Ben bunun sayısının artacağını düşünüyorum. Ayrıca ülkemizi, borsamızı etkileyen pek çok jeopolitik durum da mevcut. Ben bunların da zamanla azalacağını, olumlu haberler alacağımızı düşünüyorum. Kısaca iki bin yirmi altı bence borsa için çok daha iyi bir yıl olacak. Bu yüzden şimdiden hazırlık yapmakta fayda var. Ancak bu videoda bahsedeceğim hisseleri lütfen ezberden gidip almayın. Kendi araştırmanızı yapın. Lafı daha fazla uzatmadan geçelim en yüksek temettüyü beklediğim firmalara. İlk anlatacağım firma Doğuş Otomotiv. Zaten Doğuş Otomotiv son yıllarda temettü lideri bir firma. Sürekli zirvede görüyoruz. Gerçekten takdire şayan. Buradan yöneticileri kutluyorum. Pandemi hariç her yıl neredeyse düzenli ve son yıllarda da hep çift rakamlı yüzdelerle temettü veriyor. Elbette son dönemde birçok firma gibi olumsuz etkilendi ama son çeyrek itibariyle mali tablosunda kar marjının düzeldiğini görüyorum. Zaten ülkemizde araç fiyatları yükselse de her ne olursa olsun hala araç alınmaya devam ediliyor. Rekorlar kırılıyor. Ülkemizde araç hala bir yatırım aracı olarak algılanıyor. Sadece yatırım aracı değil, ülkemizde bir araç ihtiyacı var. Çoğu araç on yılın altında eski araçlar. Bunların değiştirilmesi gerekiyor. Bu nedenle ben orta vadede Doğuş Otomotiv'in zamanla marjları daralsa bile işlerinin bozulacağını düşünmüyorum. Zaten beklediğimiz elektrikli araç devrimi de biraz gerçekleşti ama beklendiği kadar hızlı ilerlemiyor. Dünyada görüyorsunuz, hatta bir yavaşlama da var. Birçok marka elektrikli model üretim planlarını daha ileri tarihlere ertelemiş durumda.
Bu nedenle bence Doğuş Otomotiv'de endişelenmeye gerek yok. Marjlar düşük olabilir ama orta vade için ben bir tehlike görmüyorum. Şimdi bu yıla baktığımızda yıl sonu kar tahmini yaklaşık beş altı milyar T L. Bir azalma demek ama yine de kötü değil. Bu dönemde bile kar etmesi bence olumlu. Ve son yıllarda kar dağıtım oranlarına baktığımda yaklaşık yarısını dağıtmış. Doğuş Oto yine benzer şekilde yaparsa şu anki fiyatına göre gelecek yılda yüzde yedi sekizlik bir temettü getirisi tahmin ediyorum. Önceki yıllardaki gibi çift rakamlı bir temettüye ulaşması zor olabilir ama yine de temettü liderleri arasında bence yer alacak. İkinci bahsedeceğim firma Aksigorta. Size bir hikaye daha anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Amerika'da büyük bir ekonomik kriz vardı. Borsa çökmüştü. Hisseler yüzde elli düşmüştü. Herkes panik içindeydi. İnsanlar hisselerini satıyordu. Borsa bitti diyorlardı. Ama Warren Buffett kırk dört yaşındaydı ve farklı düşünüyordu. Warren o dönemde Berkshire Hathaway şirketinin başındaydı. Elinde nakit parası vardı. Herkes satarken Warren alıyordu. Arkadaşları ona dedi, Warren sen delirdin mi? Borsa çöküyor. Sen hisse alıyorsun. Kaybedeceksin. Warren sakin bir şekilde cevap verdi. Ben hisse almıyorum. Ben indirim alıyorum. Kaliteli şirketler şu an çok ucuz. Bu bir fırsat. Warren o dönemde Washington Post gazetesini aldı. Gazete değerliydi ama hisseleri çok düşmüştü. Normal fiyatı iki yüz milyon dolar olan gazete seksen milyon dolara satılıyordu. Warren tüm parayı yatırdı. seksen milyon dolar verdi. Herkes şok oldu. Warren, gazete bitmiş, televizyon çıktı, internet geliyor, gazeteler ölüyor dediler. Warren sakin kaldı. Bu gazete her yıl kâr ediyor, her yıl temettü veriyor. Ben sadece bekleyeceğim dedi. İlk yıl kimse hisse almadı. İkinci yıl yine kimse almadı. Üçüncü yıl Warren temettü almaya devam etti. Dördüncü yıl borsa toparlanmaya başladı. Beşinci yıl Warren'ın seksen milyon doları yüz yirmi milyon dolara çıktı. Ama Warren satmadı. Neden satayım? Her yıl temettü alıyorum dedi. yirmi yıl sonra Washington Post'un değeri bir milyar dolara çıktı. Warren'ın seksen milyon doları on iki kat artmıştı. Warren o gün öğrendi. Kriz zamanları fırsat zamanlarıdır. Herkes satarken sen al, kaliteli şirketleri ucuza al, bekle, temettü topla. Warren Buffett bugün dünyanın en zengin yatırımcısı.
Ama o bin dokuz yüz yetmiş dört krizini hiç unutmadı. Warren hala diyor, kriz zamanları en iyi alım zamanlarıdır. Herkes satarken kaliteli şirketler ucuzlar. Sen o zaman al, sonra bekle, temettü topla. beş yıl sonra, on yıl sonra çok kazanırsın. İnsanlar kriz zamanında korkar. Ama en büyük kazançlar kriz zamanında yapılır. Ben bin dokuz yüz yetmiş dörtte aldığım hisselerden katlar kazandım. Çünkü herkes satarken ben aldım. Peki temettü yatırımcısı olarak biz böyle dönemlerde ne yapmalıyız? Gidip borsaya kızıp temettü bakımından kötü bir yıl oldu deyip bu işi mi bırakacağız? Kesinlikle hayır. Temettü yatırımcısının asıl kazanç hedefinin vadesi. Zaten orta vade olduğundan üç yıl beş yıl arada böyle dönemler yaşandığında bu aslında bir fırsat dönemi oluyor. Aksigorta aslında eskiden güzel bir temettü firmasıydı. iki bin yirmi ikiden önce temettü liderler arasında sürekli zirvede yer alıyordu. Ama iki bin yirmi iki itibariyle mali tablosu kötüleşmeye başladı. Bunda en büyük etki elbette enflasyon ve kur dengeleri. Firma sonrasında bir strateji değişikliğine gitti ve trafik ve kasko, özellikle bu enflasyon ve kurdan etkilenen kısımdan diğer sigorta alanlarına yönelmeye başladı. Bu da firmanın mali tablosunda iyileşmeye neden oldu. Bu yılki mali tablosuna baktığımda daha iyi geçtiğini görüyorum. Bu arada bu videoyu beğen, böylece yeni bir video yaptığımda sana önerilecek. Firma mali tablosundaki kötüleşme nedeniyle iki bin yirmi ikiden itibaren temettü dağıtmıyordu. Evet, sıfırlamıştı bir anda. Bu da olumsuz olmuştu. Ama ben firmanın gelecek yıl yeniden temettü dağıtmaya başlayacağını tahmin ediyorum. Bu yıl yaklaşık bir buçuk milyar T L'lik bir kar tahmini mevcut. Yarısını temettü verirse diyorum. Eskiden aslında karının daha fazlasını dağıttığı da olmuştu. Ama firma biraz dikkatli davranacaktır. Sonuçta yıllardır temettü vermiyor. Mali tablosu iyi değildi. Hemen toparlanınca tüm karı dışarı vermeyecek. Bugünkü fiyatına göre de gelecek yıl yüzde sekizlik bir temettü getirisi tahmin ediyorum ve temettü liderleri arasında yer alacağını düşünüyorum. Üçüncü bahsedeceğim firma, temettü yatırımcısının yakından tanıdığı Tüpraş. E, temettü canavarı geri geldi. Pandemiden sonra biraz ara vermişti. O da temettü yatırımcılarını o dönemlerde üzmüştü. Hatta tüm dünya yeşil enerjiye geçiyor. Acaba Tüpraş'ın bu rafineri işi sona mı eriyor diyenler de olmuştu. Ama Tüpraş güçlü bir şekilde geri geldi. Hem çok büyük bir yatırım dönüşüm planı duyurdu, hem de nakit durumu sağlam olduğu için faaliyet raporlarında artık düzenli temettü vereceğinden bahsediyor. Ve Tüpraş da zaten temettü dağıtmaya geri döndü. Son dönemlerde yeniden çift rakamlı temettülerle temettü liderleri arasına katıldı.
Şimdi onun karına baktığımda da yine birçok firma gibi son çeyrekle birlikte bir toparlanma görüyorum. Marjlarında bir iyileşme görüyorum. yirmi beş milyar T L kar ederse baktığımda iki bin yirmi beşte karının neredeyse tamamını temettü olarak dağıtmış. Zaten nakit açısından zengin bir firma ve yüksek temettüye daha devam edeceğini de faaliyet raporlarında belirtiyor. Bu nedenle de yine karının büyük kısmını dağıtacağını varsayarsak bugünkü fiyatına göre gelecek yıl Tüpraş'tan da yüzde yedi sekizlik bir temettü getirisi bekliyorum. Tüpraş da gelecek yıl temettü liderleri arasında öngörüyorum. Özetlemek gerekirse iki bin yirmi altıda bence Tüpraş, Aksigorta ve Doğuş Oto temettü liderler arasında ilk üçte yer alacak. Ama temettü tahminlerime baktığımızda maalesef hiçbirinden çift rakamlı temettü beklemiyorum. Temettü açısından kötü geçen iki bin yirmi beşte bile yüzde onu geçen iki firma vardı. İş Menkul Değerler ve Doğuş Oto. Hatta iki bin on dokuza geri gidelim. Benim temettü sistemini kurduğum yıl belki temettünün zirve yaptığı yıllardı. yüzde on üstü temettü veren oldukça fazla firma vardı. Ama geldiğimiz noktada karlar düştüğü için temettüler düştü. Biz yine de buna da şükredelim. Yani firmanın kar yapıp temettü vermesi size cebinizden hiçbir ekstra para çıkmadan firmadaki ortaklığınızı büyütme fırsatı sunuyor. Nasıl mı? Temettü hesabınıza geliyor. Siz gidiyorsunuz aynı veya farklı hisseden alım yaptığınızda temettü parasıyla cebinizden ekstra bir para çıkmadan firmadaki yüzdeniz, ortaklığınız büyümüş oluyor. Bu da size orta vadede daha fazla kazanç sağlayan bir durum. Bu nedenle temettü yatırımı yapıyorsanız bu dönemlerde motivasyonunuzu kaybetmeyin. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı temettü düşük olabilir. Mali tablolar toparlanmamış olabilir. Bu yıllar birer hisse toplama yılı. Bu zamanlarda toplayanlar bunun meyvesini üç beş yıl içinde alacak. Zaten temettü yatırımının asıl fayda sağladığı vade de üç yıl, beş yıl. Evet, umarım faydalı olmuştur. Siz de kendi görüşünüzü yazın. Sizce iki bin yirmi altıda hangi firmalar temettü lideri olabilir ve sizce borsamız iki bin yirmi altıyı nasıl geçirecek? Ve son bir uyarı. Buradaki her şey benim kendi kişisel görüşüm, yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Bu nedenle sadece buradaki hisselere, yorumlara bakarak yatırım kararı almayınız. Lütfen bu videoyu beğenerek kanala destek olun. Teşekkür ederim.